Cemal spor yaparken ayağını sakatlıyor ve bir süre dizlik kullanmak zorunda kalıyor. Doktora ilk gittiğinde doktor 30 santimetrelik mezura ile dizinin çevresini ölçtüğünde aşağıdaki ölçümü elde ediyor demiş arkadaşlar. Bakalım. Şuradan. İlk gittiğinde ne kadar ölçmüş? 26 ölçmüş. Yani dizinin genişliği 26 santimmiş arkadaşlar. Doktora ikinci gittiğinde ise doktor aynı mezurayla ölçüm yapıyor ve ödemden dolayı dizinin çevresinin uzunluğunun arttığını fark ediyor. Yani 26'dan ne olması lazım? Büyük olması lazım. Buna göre doktorun yaptığı ikinci ölçüm hangisi olamaz demiş. Yani bir de şunu soruyor. Hangisi 26'dan büyük değildir onu soruyor. Yani arada olma sorusu ne yapacağız? Kök içine alacağız. Tek tek hepsini kök içine alalım. Şimdi 11 kök 7. Nasıl alıyoruz içeri? 11'in karesi 121 olarak girer. 121 çarpı 7 arkadaşlar 847. 6 kök 13. 6 kök 13. 6 içeri 36 olarak girer. 36 çarpı 13 468. 8 kök 11 arkadaşlar. 8 kök 11 8 içeri 64 olarak girer. 64 çarpı 11 704. Son olarak 9 kök 10. 9 içeri 81 olarak girer. 81 çarpı 10 da 810 oldu arkadaşlar. Şimdi şıklar bunlar. Peki bizim bunları 26 ile kıyaslamamız lazım. O zaman ne yapacağız? 26'yı da kök içine alacağız. 26 kök içinde ne eşittir arkadaşlar? 26'nın karesi yani 676. Şimdi doktora ilk gittiğinde dizinin çevresi ne kadardı? Kök 676. Doğru mu? Evet. Peki ikinci gittiğinde 676'dan büyük olması lazım. 847 olur. 704 olur. 810 olur. Ama 468 gördüğünüz gibi 676'dan küçük olduğu için olamaz arkadaşlar. Yani cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu arkadaşlar. Şunu tekrar söyleyelim. Defalarca söylüyoruz. Her seferinde, her fırsatta arada olma ve sıralama sorularında mutlaka kökün içine almamız gerekiyor arkadaşlar.